Ee, evet Eren. on altı yaşındasın. Other Side'da oynadın. V C T'ye katıldın sen. Değil mi?
Evet abi. Orglis Five oynadık. Hatta Fireflux'ta kay- karşı oynadım, evet.
Evet, bize karşı oynadın.
Son V C T'yi.
Sova son V C T'de. Bakalım. Performansını bir değerlendirsin chat.
Fire- Fireflux'a karşı biraz zordu ama o sürece kadar iyi olduğunu düşünüyorum abi.
Orgless. <laughs> Bakalım performansını. Ee, Rose, Eren, Sova'yla on, yirmi dörde otuz üç oynamışsın. Bakalım kimi vurmuşsun bizden. dörde beş, dörde beş, beş on üç. Sociable seni bayağı bir yatırıp sikmiş Eren'cim.
Volkan abi yapıyor abi böyle şeyler.
<laughs>
Ee,
So, Social. İbo D C'deyiz, gel bebeğim. <laughs>
İşte Other Side'deydim abi.
Tamam.
Ee, Valo'ya başladığım zaman. First Strike zamanı. Ondan sonra
Bakalım senin maç geçmişine. Sen konuş.
ben full Mix beşlerle oynadım abi. Böyle hiçbir takım altında adam akıllı bir e, Valorant Champions Tour'da bir maçım yok. Öyle. Ondan sonra Mertlerle bir I V Akademi'de oynadık abi. Baktık ki cidden birbirimize uyumlu bir oyunumuz var. Dö- Orada stabil dörtlü olarak kaldık. Ben, Beko, e, Eray, bir de Mert olarak.
Hı hı.
Sonra sen geldin bize dedin. Benim böyle bir düşüncem var dedin abi. Biz de geldik. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Allah'ın izniyle daha güzel olacak. Seneye damgayı vuracağız.
Toprak D C'ye gel, D C'ye. Gelin D C'ye gelin. İbo. Gelsenize D C'ye.
Hedefler çok büyük Salih abi, bakalım.
Evet. Ya Eren bu arada arkadaşlar toprağa, yani Laures'e Sova'ya geçişinde inanılmaz yardımcı oldu bize. Ee, bayağı bütün okları, her şeyi toprağa o gösterdi. Ee, o yüzden ona da çok teşekkür ederiz. Şampiyonluktaki gerçekten e, emeği çok büyük. Eyvallah Eren'cim, çok sağ ol. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim abi.
Tamam. Beko burada. Beko. Ne yapıyorsun Beko'cum?
İyi abi, senden ne haber?
İyidir. Konuş, tanıt bakalım kendine.
Abi ben on altı yaşındayım. Yeni girdim. Ee, kaç bir hafta falan oldu. Bundan önce Valorant'tan önce ben de bayağı bir oyun oynadım da Rainbow, Fortnite, C S.
Ne oynadın bakalım? Heh.
Rainbow, Fortnite, C S üçünü oynadım bayağı bir.
Fortnite önemli şimdi. Fortnite önemli şimdi.
O üç oyunu işte bayağı oynadım. Sonra yani Valorant'a sardım. Valorant'ta da deniyoruz bir şeyler.
<laughs> İbo diyor ki Beko benim çocuğum, İrale bizim çocuğumuz diyor.
Abi. <laughs>
<laughs> Senin var mı V L R profilin? Ya var mı maçın geçmişte?
Yok abi.
Yok daha.
Benim hiç yok.
Daha yeni e, on beşten on altıya girdiği için V C T'lerde oynayamadı Beko.
Hı hı.
Ama çok yetenekli. Ranked'da falan denk gelmişsinizdir mutlaka diye düşünüyorum. Jet performansıyla gayet e, iyiydi. Bu arada Fortnite oynayanlar vurduruyor. Beko'cum üzgünüm senin için ama.
Sağlık olsun abi.
<laughs> Senin için biraz üzgünüm. İkinci oyuncumuz da Beko. Hayırlı olsun kardeşim. Çok şeyler başaracağız sizlerle, merak etmeyin.
Teşekkür ederim abi inşallah.
Bu arada antrenmanda, pratikte falan bizi yeniyorlar. Sıfır şaka yani. Bugün yendiler amına koyayım Icebox'ta. Dün de yendiler.
Bazen Türklerden sonra mental toparlamak gerekiyor biliyor musunuz?
<clears throat>
Tilt ediyorlar bizi bazen. Öyle bir öyle oynuyorlar ki tilte getiriyorlar öbür oyuncuları.
<laughs> Ee, üçüncü oyuncu Woodlex.
Abi ben Wood, aynen Wood diye yazılıyor.
Wood diye yazıyor. Şöyle yazıyorum chat'e.
Yok abi, ilki o. İkincisi sıfır.
İyi ki o. Senin var mı Velere profilin?
Abi yok, ben on beş yaşındayım. Benim on altıma çok var daha.
Hmm.
Yani en çok ben, benim var on altıya.
Seni bekleyeceğiz yani. Şubat mıydı, Mart mıydı? Öyle bir şeydi değil mi?
Evet, Mart'ta. Mart'ın on altısı.
Mart'ta. Tamam, on altı Mart iki bin yirmi ikide.
Onun dışında Valorant'a geçmeden önce abi ben bir sürü oyun oynadım.
Ne oynadın bakalım?
Bayağı bir hem de. Yani hiçbirini profesyonel olarak oynamadım ama abi P U B G oynadım, C S oynadım, Fortnite oynadım, Minecraft oynadım.
Söyle bakalım. Olsun, gene de bir şey oynamışsın. Sor bakalım.
Ee,
Minecraft önemli. Toprağın da geçmişinde Minecraft var.
Minecraft önemli.
evet abi, Minecraft olmasa ben burada olmazdım.
Evet. <laughs> Minecraft sayesinde ee...
Evet.
<laughs>
Abi onun dışında da işte ilk önce Ranked'da falan öyle takılıyorduk. Normalde aklımda hiçbir böyle Valorant, e-spor, e-spor hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Ama sonra Ranked'da çok yukarı ranklara çıkınca dedim bir deneyeyim kendimi. Öyle giriştim bu yola. Devam ediyorum.
Bu arada çok iyisin. Harbi çok iyisin.
Teşekkürler abi.
Ee, <clears throat> Wood'da üç. Dördüncü oyuncumuz Y iki J. Eray gelemiyor herhalde değil mi? Burada mı?
Abi Eray on beş dakikaya falan girebilir.
Evet ama Eray'ın V L R G C'de Eray'ın V L R G C'de maçları var abi, çok güzel.
Tamam, Eray da gelirse Eray. Eray'ın profili var evet. Y iki J. Bize karşı yani ben Foot'tayken bize karşı oynamış galiba.
Evet abi. <chuckles>
Y iki J şu Red beş takım vardı. Şu maçı hatırlayan var mı? Ascent'te Red beş bizi <laughs> yatırıp sikiyordu final maçında. Kaçtan döndü? ona iki, on bir ikiden maç döndü. O takımda oynuyordu işte Deroni, Y iki J, Isaiah Tuven, Leo. Bak nereden maç döndü oğlum on bir ikiden. Bir de yani Split'te kaybetmişiz, Heaven'ı kazanmışız falan. Değişik şeyler olmuş. Cino'nun oynadığı maç. <clears throat> Burada toplamda da e, eksi birle gayet güzel ilk maçına göre güzel performans sergilemiş. Crew maçına bakalım. Orada da artı on iki bitirmiş. Sentinel oyuncumuz olacak Y iki J. Ee,
Rolleri de söyleyelim mi abi?
ha, rolleri söyleyebilirsiniz aynen. Zaten Eren Sova oynuyor.
Abi aynen. Biz de Beko'yla normalde ben Smoke oynadım. Beko Jett oynadı. Değiştirelim dedik. Şimdi öyle deniyoruz. Ben Jett oynuyorum. Beko Smoke oynuyor.
Gibi öyle daha iyi oldu gibi.
Hanginizin Raze'i var peki? Önemli olan soru bu.
Ben, normalde ben oynuyordum hep Raze.
Beko'nun
Beko'nun var abi.
Tamam, bence e, kim Raze oynayabiliyorsa o kalsın dueliste.
Evet.
fark etmez.
Bu arada bizim bu arada bunu gerçekten akademi takımı değil bu.
Abi ama ha,
Bu bayağı belki Neoflux, belki Iceflux ikinci bir takım olarak. Belki Xflux, Yflux adı da başka olabilir. Ee, benle Salah'ın koordine ettiği her şeyi, antrenman planlarını, projeklerini, oyun planlarını, cartlarını, curtlarını yaptığımız. Ee, onlarla oynayacaklar. <clears throat> Y G L Rose, Eren. Ve bizim A takımdaki e, yani A takımdaki rolleri birebir onlar da oynayacaklar. Biz ne değiştiriyorsak, hangi kompo oynuyorsak onlar da o kompo oynayacak.
Ee, o yüzden e, onları da geliştireceğiz bu önümüzdeki dört beş aylık süreçte. Onlar da seneye turnuvalara, V C T'lere, her şeye e, hazır olacaklar. Adını bilmiyorum. Belki bambaşka bir şey olur. Durumlar öyle. Siz de tanıtmış olduk böylelikle arkadaşlar.
Zaten herkes tahmin etmeye başlamıştı. Hatta şimdi bu maç bittikten sonra herkesin altında yorum falan yaptık işte well played falan filan. Mesela bir tane adam şey yazmış.
<laughs>
Akademi takım belli oldu. Y iki C Woodpecker yorum yapmış. Rose zaten belli. Artı bir ya Deepmans ya da Xeon'dur yazmış. Yani zaten belliydi.
Hayırlı uğurlu olsun.
<chuckles>
Aynen anlıyorlar zaten nasıl yok yani. <clears throat>